Görüyorsunuz Kırıkkale'den değil mi? Sabır abi böyle biçim görülmedi yani. Görüyorsunuz öyle bir biçim yok yani. Tablayı sıfır indirmiş. Yok öyle bir biçim yani. Gerçekten harika, süper.
Eyvallah kardeşim.
İşin ehline verin yani. İşin ehbabı
Maşallah de.
maşallah maşallah.
Vallahi benim biçimimi genelde herkes beğenir.
Yok biçimin biçimine laf yok, süper gerçekten.
Yani ister biçer fark etmiyor, ister T C ile, ister beş seksenle, ister beş doksanla, yani hiç fark etmiyor yani. Elimizden geleni yapıyoruz.
Süper yok. En iyi biçimi yapıyorsun yani. Bundan daha üstünü yok yani.
Siz, siz de beğeniyorsanız Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Urfa Akçakale'den herkese saygılar, selamlar.